Merhaba, 15. dersimizdeyiz. Bu dersimizde firewall kuralları oluşturma ve yönetmeden bahsedeceğiz. Bunu hemen uygulamalı olarak göstereceğiz. Firewall cihazımıza geliyoruz. Protect'in altında Firewall'a geliyoruz. Firewall'a geldikten sonra sağ üst köşede Add Firewall Rule'a geliyoruz. Burada iki seçeneğimiz var. Birincisi User and Network, User or Network Rule, yani user veya network kuralı ya da Business Application kuralı. Biz şimdi bir ilk olarak User Network Rules'a geliyoruz. Burada bir rule name veriyoruz. Personel internet diyelim. Bir description, açıklama veriyoruz. Personel internet kuralı diyelim. Ve kuralın en altta mı yoksa en üstte mi olacağına karar veriyoruz. Biz en üstte ekleyelim. Action olarak da accept, drop ya da reject verebilirsiniz. Biz accept verelim. Eğer gitmelerini istemiyoruz ya da gelen paketlerin drop olmasını, yani düşmesini istiyorsak drop verebiliriz ya da direkt reddetmesini istersek reject verebiliriz. Biz accept'i seçelim. Source kısmında source zone'umuzu belirliyoruz. Burada bizim source zone'umuz LAN olacak. Eğer burada bizim başka bir zone'umuz olsaydı o zone'u da ekleyebilirdik. Önceki eğitimde bir personel zone'u da eklemiştik hatırlarsanız. Mesela personel zone'unu da ekleyelim. İki zone'u da olsun. Source Network and Device kısmındaysa any olarak şu an gözüküyor ama istersek biz burada bir kısıtlama yaparak bir IP sadece listesini, IP range ya da ülke bazlı bir kısıtlama yapılabilir. Bunlar tabii hani içeriden dışarıya çıkarken gerekli olmayacak. Burada sadece içeriden dışarıya çıkarken any değil de bir network zone'unu, yani bir /24 zone'u ya da bir network'ü koymamız mümkün. Schedule kısmındaysa üzerinde gelen hazır şablonları da kullanabiliriz ya da kendimizde bir şablon oluşturabiliriz. Burada işte mesai saatleri içinde ya da hafta sonları, hafta içi, pazar günleri gibisinden kurallar var ya da siz burada create new diyerek kendiniz bir zaman tanımlaması yapabilirsiniz. Bunu devamlı devam eden bir kural ya da sadece bir gün ya da bir iki gün geçerli bir kural da yapabilirsiniz. Identity kısmında Match Known User seçili olduğunda bizim bu kuralımız bir user kuralı olarak olacak. Ama eğer biz bunu kaldırırsak kuralımız network kuralı olacak. Şimdilik biz bunu kaldırıyoruz. Network kuralı olarak kuralımıza kurmaya devam ediyoruz. Web Malware and Content Scanning'de işte malware ve kötü yazılımlara karşı bizim sistemimizi koruyor. Burada Zero Day ataklarına karşı, Ve FTP'den ya da direkt HTTP'den gelecek bağlantılara karşı engelleme yapabilirsiniz. Advanced kısmındaysa bizim IPS ayarlarımızı yapabiliriz. LAN to WAN General'ı seçelim. Traffic Shaping, eğer bir politikanız varsa, hazırlamışsanız Traffic Shaping politikalarını seçebilirsiniz. High Guarantee diyelim. Bir web policy hazırlamışsak web politikasını seçebiliriz ya da application politikası hazırlamışsak application politikasını seçebiliriz. Ve bu altındaki tiklere tıkladığımızda da zaten bir sonraki videolarımızda anlatacağız. Bu uygulama web policy ve application kontrole bir traffic shaping de uygulamış olacağız. Synchronize Security kısmındansa Security Heartbeat ile ilgili ayarlarımızı yapabiliriz. NAT kısmındaysa NAT işlemimizi yapabiliriz. Bunu seçerek Outbound Mask Queue seçiyoruz. Primary Gateway olarak da DHCP Port 2 seçiyoruz. Eğer ikinci bir internet adresimiz varsa Backup Gateway olarak da onu seçebiliriz. En son olarak da burada Log Traffic seçeneğini yapıp buradan geçen trafiğin loglanmasını sağlıyoruz. Destination Zone'u atladık. Evet, Destination Zone'da WAN'ı seçeceğiz. Herhangi bir yere. İstersek burada sadece HTTP ve HTTPS gitsin olarak da kuralımızı yazabiliriz. Evet, kuralımızı oluşturduk ve biz en üstte oluşmasını istediğimiz için şu an en üstte personel internet kuralı geldi. Bakalım web sitelerine erişebiliyor muyuz? Evet, gördüğünüz gibi internete de çıkabildik. Şimdi gelelim Business Application Rule'a. Business Application Rule'da hazır template'lerimiz var. Web Server Protection, Email Server, Exchange benzeri hazır şablonlar var. Bizim burada daha çok kullanacağımız DNAT, Full NAT ve Load Balancing ve içeride eğer bir web sitemiz varsa Web Server Protection'ı kullanacağız. Web Server Protection ile ilgili açıklamayı daha sonraki videolarımızda yapacağız. Şimdilik biz DNAT diyoruz, seçiyoruz. Bir kural yazıyoruz. Mesela RDP diyelim. Bir uzaktan içerideki sunucumuza bağlanmak isteyelim. Kuralımız yine en üstte olsun. Description BIM RDP izni diyelim.
Tabi genelde bu şekilde değil, SSL VPN ile içeri bağlandırıp yapılabilir. Bu çok güvenli olmaz. Source zone'umuzda bizim bu isteğin nereden geleceğini belirtmemiz gerekiyor. WAN bacağımızdan gelecek. Client olarak herhangi bir yerden gelebilir. Burada isterseniz kısıtlama yapabilirsiniz. Sadece mesela Türkiye'den gelsin demeniz mümkün. Türkiye haricinde bir yerden gelirse bu kural geçersiz olsun diyebilirsiniz. Sadece Türkiye'ye izin verdik ya da blok derseniz mesela buraya da ne diyelim? Çin diyelim. Çin'den gelenleri engellemiş olsun. Destination kısmındaysa bu isteğin nereye geleceğini göstermemiz gerekiyor. Burada biz WAN bacağımızı göstereceğiz. Servis olarak da bir eğer hazır servis kullanacaksak bu hazır servisi buraya ekleyebiliriz. Eğer bir hazır servisimiz yoksa onun için de kendimiz tıklayıp yapabiliriz. Hazır servislerde herhangi bir şey şu anda yok. Burayı en iyi olarak bırakalım. Protected Server kısmındaysa bizim içerideki serverımızın IP'sini yapmamız gerekiyor. Hemen create new diyelim. IP adres diyelim. Mesela ne olsun? PC diyelim. IP adresimizi yazalım. 172.16.16.17 diyelim. Save diyelim. Evet, PC dedik. Burada Protected Zone olarak da LAN gösterelim. Herhangi bir üstte değişiklik yapmamıza gerek yok ama şurada bir servisi göstermediğimiz için şu kısım gözükmüyor. Şimdi biz burada add new deyip show view all diyelim. Bakalım RDP. Şöyle yapalım onu. Create new diyelim hemen. Bir servis oluşturalım. RDP diyelim. TCP de gelsin. 3389 3389. Gördüğünüz gibi map geldi. LAN dedik. Herhangi bir port değiştirmeyeceğiz. Eğer istersek buradan port değiştirmek istersek 3389'da gelsin. Şu porta gitsin diye ayarlamamız mümkün. Ya da bunu bir hani LAN portunda değil de DMZ'de ise DMZ olarak seçebiliriz. Advanced kısmındaysa yine bizim normal standart policy'lerimizden WAN to LAN'ı seçebiliriz. IPS tarafında ya da Traffic Shaping uygulayacaksak da bir Traffic Shaping uygulayabiliriz. Synchronize Security uygulanabilir. Tabi bu WAN tarafından bunu uygulamak biraz zor. NAT ayarlamak istersek NAT ayarlarını yaparız ve log traffic diyerek trafiğini <coughs> kaydettirebiliriz.
Böylelikle bir RDP kuralını da yazmış olduk. Evet, firewall kurallarımız bu şekilde yazılıyor. Detaylarını soracaklarınız olursa bize mesaj bölümünden iletebilirsiniz.